Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz biliyor musunuz? Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte sevdiğiniz, yani bugün arkadaşlar sizlerle birlikte sevdiğiniz şeyleri, karakterlerin kıyafetlerini, erkek kıyafetleri, anime kıyafetleri arkadaşlar, yani öyle onları nasıl yapabilirsiniz onu göstereceğim. Şimdi arkadaşlar arama kısmında fikir arıyoruz ve buraya bakın arkadaşlar şöyle yazıyoruz. Erkekseniz erkek yazı, yani erkekseniz boys yazıyorsunuz, kızsanız şey yazıyorsunuz. Neydi onun adı? Girl. Boys. Neydi onun adı? Bir dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar girdim. Buldum sonunda. Bakın arkadaşlar böyle şey var. Bakın şöyle. Evet arkadaşlar. Ondan sonra bu resmi üstüne basılı tutuyoruz. Bir dakika şuradan bulacağım. Arkadaşlar kaydetmek yerine görüntüle diyelim. İndireceğiz ama nerede indiriliyordu? O bayağıdır şey yapmadım ya. Arkadaşlar yani bunu indiriyorsunuz. Mesela bakın arkadaşlar ben Google'dan yapacağım. Bir de arkadaşlar takımlar da oluyor bu arada. Ben şey yapacağım mesela Beşiktaş. Ben çünkü Beşiktaşlıyım. Beşiktaş yazıyoruz. Görseller, haberler var. Haberler, görseller. Tamam. Evet arkadaşlar. Ondan sonra bu resmi indiriyoruz. İndirdik değil mi? Bakın arkadaşlar zaten bunda indirim gelmesi lazım, bildirim. Roblox diyorsunuz. Arkadaşlar Roblox.com'a giriyorsunuz. Burada sizden zaten oyununuz yüklü olduğu için size girmenizi istiyor. Continue in app'a basarsanız size o normal oyuna, yani mobile ışınlayacak. 3 noktaya basıyorsunuz ve masaüstü sitesini seçiyorsunuz. Buradan Create'i seçiyorsunuz. Ve ondan sonra t-shirt'ı, bakın shirt'ı değil, t-shirt'ı seçiyorsunuz arkadaşlar. Ben yaptım bir iki üç tane arkadaşlar.
Adidas. Keko shirt'i. Keko shirt'i. Sana ne? Ben bu şehri karanlığına gömde geldim. Arkadaşlar bakın gördüğünüz gibi Beşiktaş kadronun, ay kadro demişim, Beşiktaş'ın şeyini. Arkadaşlar bunu tabi vermez, neden vermez diyorsunuz şu an biliyorum. Çünkü arkadaşlar bunu kesmedim. Kesseydim yani kırpsaydım olurdu. Ama kırpmadığım için olmuyor. Şimdi buna seçeceğiz arkadaşlar. Bakın burada isim seçmemizi istiyor. Şimdi buna bir seçelim. Videoda olduğum için böyle seçtim. Gulu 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 ismini. Yazma. Bakın arkadaşlar gördüğünüz gibi bu. Yaptık değil mi arkadaşlar? Ondan sonra yaptıktan sonra çıkıyorsunuz ve Roblox'a giriyorsunuz. Bekliyoruz, bekliyoruz, bekliyoruz. Benim internetim yavaş olduğu için böyle yavaş açılabiliyor arkadaşlar. Evet girdik. Şimdi arkadaşlar benim avatarıma giriyorum. Arkadaşlar benim avatarım en son böyle kalmıştı. Videoda çekiyordum. O sefer olmamıştı. Çünkü çok ses geliyordu arkadan. Aha. Bir dakika. Aha, tamam. Clothing'e giriyoruz. Tişörte giriyorsunuz. Çıkartıyorsunuz bunu ve arkadaşlar gördüğünüz gibi artık kıyafetiniz olmuş bir şekilde karşınıza geliyor. Arkadaşlar Adidas'ı da yapabiliyorsunuz ama o da güzel oluyor yani kafanıza göre yapıyorsunuz. Arkadaşlar ben böyle şeyleri nasıl yapıyorum? İkinci taktiğimiz bu da. Şimdi shop'a giriyorsunuz arkadaşlar, tamam mı? Shop'a girdikten sonra buradan clothing'i seçiyorsunuz. Ondan sonra buradan shirt'ı seçiyorsunuz. Shirt'ı seçtikten sonra kafanıza göre istediğiniz bir kıyafeti alın. Ama bir dakika. Arkadaşlar böyle almayacaksınız. Bu arada ben yanlış yaptım, özür dilerim. Clothing'den şu tişörtümüzü çıkartıyoruz. Body'ye geliyoruz. Torsosumuzu iptal ediyoruz. Ve şimdi geliyoruz yeniden shop'a. Clothing, tişört. Evet arkadaşlar bu an istediğiniz şeyi seçebiliyorsunuz. O size kalmış bir durum. Yani bakın arkadaşlar benim yaptığım buydu mesela. Seçin arkadaşlar. Seçin, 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 seçin. Mesela mavi bir şey yapacaksınız. Mavi olsun değil mi? Arkadaşlar bunu mu beğendiniz? Bunu beğendiyseniz alıyorsunuz ekranın görüntüsünü. Aldık değil mi? Ondan sonra arkadaşlar galeriye giriyorsunuz.
Burada zaten sizin başı ekleniyor arkadaşlar. Buna tıklıyorsunuz. Benim telefonum Huawei olduğu için bende kırp yazıyor. Sizde kes de olabilir. Sizinki de Huawei ise şey olabilir arkadaşlar. Kırp olabilir. Oldu değil mi? Bir dakika, yanlış yaptım. Yanlış kırptım, yanlış kırptım. Dur. Kaydetme, kaydetme. Dur, iptal diyelim. Bir daha kırpalım. Türk milleti çalış kan kan kan. Dır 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 dır. Evet, gördük arkadaşlar. Şimdi düzenleden çıkıyoruz ve kaydediyoruz arkadaşlar. Kaydettik mi? Yeniden Roblox.com sitesine giriyorsunuz. Evet, bekliyoruz, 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 bekliyoruz. Burada arkadaşlar ben Roblox'u silmeyi unuttum. Roblox'u da silmeniz lazım bir yandan. Yani şey kısmından, kullanılan uygulamalar kısmından silmeniz gerekiyor. Yoksa olmaz. Evet arkadaşlar. Ondan sonra yeniden Create'e basıyorsunuz. Create. Hadi bakalım. Bekle, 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 bekle. Hadi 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 hadi. Bak hadi. 1 Ali, 2 Ali, 3 Ali, 4 Ali, 5 Ali, 6 Ali, 7 Ali, 8 Ali, 9 Ali, 10 Ali. Evet, bir daha dokunduk. Evet, oldu arkadaşlar. Tişörte yeniden başlıyoruz. Ve create a t-shirt diyor. Yeniden oraya basıyoruz. Onun altındaki dosya seçi bastıktan sonra arkadaşlar bakın bu burada geliyor ve buna canavar kıyafeti koyacağım ismini. Canavar kıyafeti 189 R O B U Robux. Tamam. Canavar kıyafeti 180. Bakın arkadaşlar, niyeyse ismi çok fazla yazdığımızdan oldu herhalde. Bitti diyoruz. Namık. Evet oldu. Namık. Gel bakın arkadaşlar. Namık'a bakalım. Namık'a, Namık, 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 Nam, amık, Nam, ne koyma? Evet arkadaşlar, ondan sonra çıkıyorsunuz ve Roblox'a yeniden giriyorsunuz.
Namık amık. Namık amık. Namık amık ne? Namık amık. Namık amık. Namık amık. Namık amık. Clothing'e giriyorsunuz. Tişörte giriyorsunuz. Başa tıkladığımızda evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi artık böyle bir kıyafetiniz oluyor. Bunu beğendiyseniz arkadaşlar yorumlara beğendim yazmayı unutmayın. Hadi öpüldünüz. Bay bay.